Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün önemli bir konuyu konuşacağız. Vakit kaybetmeden başlayalım. Aslında bizler hür insanlarız. Yani hür bir şekilde doğduk ama bunun ne kadar bilincinde ve farkında olduğumuzdan pek emin değilim. Bir kadın olarak kendini ne kadar özgür ve hür hissedebiliyorsun? Bunun üzerine bir düşünmek gerekiyor. Evet, erkekler bazı hadis rivayetleri üzerinden size mutlak itaat etmeniz gerektiğini söylerler. Bir önceki videomda bahsetmiştim. Ama acaba sizde de onların güdümüne girecek bir ruhsal zemin olabilir mi? Yani bir insanla evlendiğinizde veya bir insanı eş olarak seçtiğinizde hayatınızın dizgisini kolayca o kişiye teslim ediyorsanız, duygusal olarak hemen o kişiye yapışıyorsanız ve terk edilme korkusuyla bir bağımlılık geliştiriyorsanız, bu kadar sevilmeye açsanız, zaten kendinizi özgür ve hür hissetmeniz mümkün değildir. Dolayısıyla böyle bir ilişki modelinde erkek sizden zaten itaat bekleyecektir. Karşınızdaki kişi sizi bir köle olarak görüyorsa belki siz bir kölenin davranış stilini ortaya koyuyor olabilirsiniz veya sizde böyle bir ruhsal zemin olabilir. Karşınızdaki kişi sizin gözünüzün içine bakarak bakışınızdan, yürüyüşünüzden bile tanıyabilir. Çünkü bu tür insanlar böyle kendinin farkında olan, sınırlarını bilen ve yetişkin bilincinde olan kişileri kolay kolay seçmezler. Onlar kolay yönlendirebilecekleri, kolay bir şekilde yönetebilecekleri, kontrol edebilecekleri, baskı kurabilecekleri, sömürebilecekleri kişileri seçerler. Karşı tarafın itaat beklentisinden ziyade, çünkü bana çok soruluyor, karşı tarafın evet böyle bir beklentisinden ziyade ben evvela kişinin kendine bakmasını öncelerim. Bunu beklerim. Önce bir kendine bak. Tamam, o zorba biriydi ama onu da sen seçtin. Gizli Narsistler videomda bahsetmiştim. Bu tür eşler kadın veya erkek olsun fark etmez, İyi bir insan izlenimiyle hayatınıza girerler. Siz onu başlangıçta fazla tanıyamazsınız. Çok iyi bir insan diye seçersiniz. Çevrenize, arkadaşlarınıza, ailenize onun ne kadar iyi bir insan olduğunu ve size ne kadar değer verdiğini anlatırsınız. Ama bir süre sonra bir bakarsınız ki kontrolcü, kuralcı, baskıcı, en ufak şeyde öfkelenen, bağıran, gözünün üstünde kaşın var diyen ve her adımınızı takip eden birine dönüşüvermiş. Başta o yere göğe sığdıramadığınız o iyi insan bir bakmışsınız sizin bir hatanızda merhametsiz, vicdansız birine dönüşmüş. Burada hakikaten bir kandırmaca var. Kendini başta allayıp pullayıp size bir şekilde yutturmuş ama herkes de böyle değildir. Bazı insanlar daha en baştan bellidir, anlaşılır. Örneğin biriyle evlilik görüşmesi yapıyorsunuz ve onu beğendiniz. Aranızda bir elektrik de var ama karşınızdaki kişinin sizden beklentilerini kabul etmeniz mümkün değil diyorsunuz ve yolunuza bakıyorsunuz. Evet, elektrik aldım, evet beğendim ama onun beklentilerini karşılayacak o kişi ben değilim dersiniz ve yolunuza gidersiniz. O kişiyi beğenmenize rağmen ceketinizi alıp çıkmak zorunda kalırsınız. Bakın, beğenmediğiniz insanlara sınır çizmek kolay.
Asıl mesele beğendiğiniz ve elektrik aldığınız kişilerden kendinizi koruyabilmek. O yüzden bazı insanların evlilikte size nasıl davranacağı aşağı yukarı bellidir aslında. Onlarla bir yola çıktığınızda daha yolun en başında ona dair size izler, işaretler gelir. Siz yeter ki görmek isteyin. Evet, demin örnek verdiğim gibi gizli narsistler belki kendilerini bir yere kadar gizleyebilirler. Ama onların da geçmiş ilişki deneyimlerinden nasıl birisi olduklarını aşağı yukarı tahmin edebilirsiniz. Tabii niyetiniz gerçekleri görmekse. Çoğu insan genelde sonuç odaklı olduğu için, evlilik odaklı olduğu için görmek istemiyor. Problem bu aslında. Görmek istiyor musun, görmek istemiyor musun? Görmek isteyen için işaretler gözüne sokulur. Görmek istemeyen için işaretler silikleşir. Bir insanı başta deşifre etmek isterseniz Allah ona dair işaretleri önden size gösterir. Yani bu sizin için de geçerli, karşı taraf için de geçerli. Aslında bizler her cümlemizle, her davranışımızla karşımızdaki insana belli işaretler veriyoruz. Ama görmek isteyene. Ama siz görmek istemediniz, işaretler silikleşir, kaybolur. Evlendikten sonra da bu işaretler tekrar gözünüze sokulmaya başlar ama o zaman da tabii iş işten geçmiş olur. Bu yüzden ben insanların zihinsel ve ruhsal anlamda kendilerini geliştirmeleri gerektiğini düşünüyorum. Sadece eğitimle, bilgiyle değil, hepimiz aslında birçok şeyi biliyoruz ama farkında değiliz veya ruhsal olgunluğumuz yok. Bu yüzden ben ruhsal olgunluğun, tekamülün çok önemli olduğunu düşünüyorum. Neden? Çünkü herkes adil değil, herkes adaletli değil, herkes vicdanlı değil. Dindar zannettiğiniz, namazlı niyazlı dediğiniz biri merhametsiz, vicdansız birisi çıkabiliyor. Bugün ilişkiler çok kötü durumda. Biriyle evlenmeden önce dün belki biraz düşünmek yeterliyken bugün on kez düşünmek gerekiyor. O yüzden karşınızdaki kişinin evlilikte size nasıl davranacağını evet yüzde yüz kestirmeniz mümkün değil ama bazı izlerden, işaretlerden onun size nasıl davranacağını aşağı yukarı ya da belli bir oranda anlayabiliriz. Sizden önce gerekçesi ne olursa olsun bir başkasını yarı yolda bırakan birisi sizi de yarı yolda bırakacaktır. Kör kuyularda bırakacaktır. Alın size bir işaret. Başkasına kötü davranan biri yarın size de kötü davranacaktır. Sadece sıranız gelmemiştir. Bu da bir başka işaret. İlişkilerde başkasının insafına ve ihtimallere güvenmek yerine istemediğiniz veya kontrolünüzün dışında gelişen olaylarda nasıl tepki vereceğinizi bilmeniz gerekir. Bu bir tür ilk yardım çantasıdır. Yani bu tür davranışlar aslında öğrenilebilir şeylerdir. Hep böyle tetikte mi yaşayacağız diye düşünebilirsiniz. Hayır, ama nasıl ki deprem olma ihtimaline karşılık bir acil durum çantamız varsa hayata da o şekilde hazırlanmamız gerekir. Şimdi tekrar başta bahsettiğim konuya dönelim. Karşımdaki adam dini bir referansla bana gelip ona itaat etmemi istiyor.
Ama ben de şunu düşünmeliyim. Acaba ona güdümlenecek, bütün kontrolü ona verecek bir köle miyim? Bu soruyu sormak lazım. İtaat ve uyum üzerine bir içerik üretmiştim arkadaşlar. Oraya bakabilirsiniz. İtaat ayrı, uyum ayrıdır. İlişkide uyum elbette önemlidir ve gereklidir. Ama kadından itaat bekleyen ve ısrarla karısının onu saymasını bekleyen bir erkekte genellikle narsistik bir tutum görüyorum. Ben erkeğim, bana itaat edeceksin söylemenin arkasında aslında örtük bir şekilde bana köle olacaksın beklentisi yatıyor. Sorgulamayacaksın, itiraz etmeyeceksin ve aynen dediğimi tatbik edeceksin demektir. Aslında benim eleştirdiğim kısım tam olarak bu. Yoksa eril ve duygularını yönetebilen erkeğe karşı kadın da şayet sağlıklı dişil bir enerjideyse aralarında çok güzel bir uyum olur. Kadın o erkeğe saygı duyar. Onu kaybetmek istemez. Onu bir başkasıyla paylaşmak istemez. Onu kıskanır. Muhteşem Yüzyıl dizisinde bir sahne vardı. Hürrem Sultan eşi Kanuni seferden geldiğinde işte herkes sıraya geçiyor. Sırayla işte annesi, diğer eşi elini öpüyor. Sıra ona geliyor ve Hürrem hayran hayran Kanuni'ye bakıyor. Hünkârım siz yokken karanlık her yer. Ama geldiniz güneş gibi doğdunuz diyor. <laughs>
Hünkârım, siz yokken karanlık her yer. Lakin geldiniz. Güneş gibi doğdunuz. Çok şükür, iyiyiz.
Nasıl iç çekiyor ya? Böyle. <laughs> Ay Hürrem çok tatlı ya gerçekten. Çünkü Kanuni onun süpermeni. Yani Kanuni'yi öyle görüyor. E zaten Süpermen de yani adam padişah yani <laughs> dünyayı yönetiyor. Kadın için erkek bir tık yukarıda olmalı. Yani erkek kadından ne kadar yukarıdaysa o kadar değerli oluyor. Kadın onu kahramanı olarak görüyor. Yani Hürrem'in gözlerindeki o hayranlığı sizler de gördünüz. Yani bunu sadece rol icabı yapmıyor. Hakikaten kadın böyle bir erkeğe o şekilde bakıyor. Ben ilişkilerde rollerin yerli yerinde kalması gerektiğini ama daha esnek bir modelin tercih edilmesi gerektiğini ifade ediyorum. Erkeğin böyle çatık kaş, sürekli parmak salladığı, baskı kurduğu, kontrol ettiği ve mutlak surette kadından itaat beklediği bir modeli değil de kadının erkeğin çerçevesine girdiği ama kadının aynı zamanda benliğinden ve kimliğinden bir şey kaybetmediği bir modelden yanayım. Bu aslında sağlıklı ve dişil dengede doğal olarak oluşabilen bir model. Yani kadın erkek daha yolun başında böyle bir pazarlığa girmezler. Yani doğal olarak aralarında böyle bir uyum olur. Yani kadın şayet eğer o eril bir erkekse şöyle bir hesap yapmaz. Ay ona itaat etmeli miyim, etmemeli miyim? İşte ben de bir kadınım, işte ben de bir bireyim, beni saysın. Böyle bir şey yok aralarında. <laughs> Kadın erkeğin çerçevesine girdiğinde kendini orada küçülmüş hissetmez ya da o erkekle beraber olduğunda kendini ikinci sınıf olarak görmez.
Zaten bunu düşünen bir kadın eril ve yıkıcı modelde bir kadındır. O yüzden hani dişil dengeden bahsediyorum. Çünkü dişil kadın sağlıklı bir eril erkekle rekabete girmiyor. Ona saygı duyuyor. Yani bunu biraz teorik olarak anlatıyorum ama ancak sizler bunu yaşayınca ne demek istediğimi anlayacaksınız. Yaşamayan birisi için bu söylediğim şeyler biraz afaki kalıyor olabilir ama yaşayan kişiler zaten benim ne demek istediğimi aşağı yukarı anlıyordur. Çünkü dünya değişiyor ve ilişki dinamikleri de değişiyor. İslam bir ilişki modeli sunmaz. Sadece ilkeler koyar. Örneğin bir siyaset modeli sunmaz ama siyasette ilkeler vardır. İlişkilerde de böyledir. Günümüz ilişkilerinde artık bireysellik ve özgürlük gibi kavramlar konuşuluyor. Kadınlar iş hayatındalar ve baskılandıkları, köleleştirildikleri bir ilişki modelini kabul etmiyorlar. Geleneksel evlilik anlayışını istemiyorlar. Eskiden evlilik kurumu olmadan hayata atılamıyorlardı. Evlilik baba evinden bir kurtuluştu ve kadına daha rahat hareket etme imkanı sunuyordu. Evlenmeden önce baba evinden çıkmak mümkün müydü? Değildi. Ama bugün çoğu genç üniversite okumak için evden çıkıyor ve bir daha evine dönmüyor. İş hayatına atılıyor, kendi hayatını kuruyor ve kendi ayaklarının üzerinde duruyor. Kadınların hayatla kurdukları bağ değişti. Kadın artık erkeğe muhtaç değil. Kendi kararlarını alıyor, bağımsız bir hayat yaşıyor. Bugün artık kadınlar için bir erkek işte eli yüzü düzgün, içkisi kumarı yok diye artı bir puan kazanmıyor. Bunlar zaten olması gereken özellikler olarak görülüyor. Bu durumda kadınların evlendiğinde kocalarına itaat etmesi mümkün olmuyor. Bugün evliliklerde bireysel alan kavramı konuşuluyor. İkimizin de işi gücü, sosyal çevresi, hobileri, ilgi alanları var. Kişisel alanlarımıza saygı duymalıyız deniyor. Tamamen erkeğin kontrolünde olan bir ilişki modeli bugün ilişkilerde çatışmalara sebep oluyor. Benim önerim ise rollerin yerli yerinde kaldığı ama biraz daha esnek bir model. Çünkü çok katı kurallarla ilişkiler yürümüyor. Zaten dişillik ve erillik kaybolmuş durumda. Ara ki bulasın. Fabrikalar üretmiyor yani. Erkekler feminenleşmiş, kadınlar da maskülenleşmiş durumda. Evlilik yaşı ilerledi ve aile kavramı neredeyse tarihin tozlu raflarına kaldırılacak durumda. Dolayısıyla bu yangından kendini ne kadar kurtarabilirsen o kadar iyi. O sele kapılmadan, boğulmaktan ne kadar kaçabilirsen. En azından bireysel anlamda kendimi kurtarmayı ve sizleri de bu anlamda bilinçlendirmeyi kendime görev biliyorum. Peki hocam, evlilikte hiyerarşi olmalı mı? Eğer evlilik sürdürülebilir olsun istiyorsan bir hiyerarşi olmalı. Ama sizi o ilişkide tutacak başka şeyler de olmalı. Mesela sizde olmayan ama onda olan bir şey. Onu kaybettiğinizde çok şey kaybedeceğinizi düşüneceğiniz bir şey olmalı ki o şey kolay kolay gözden çıkarılmasın. Diğer türlü o kişiye minnetiniz yoksa, o kişiye bir ihtiyacınız yoksa en ufak bir krizde yollarınız ayrılır. Yani o ilişkiyi sürdürecek bir motivasyonunuz olmalı. Örneğin bir kadın için o motivasyonu destekleyen şey erkeğin konumu oluyor. Çünkü kadınlar bir erkeğe değil bir duruma aşık olurlar. Erkeği diğerlerinden ayıran özelliklerine, yani diğer erkeklerden onu öne çıkaran özellikleri. Bu illa maddiyat olmak zorunda değil. Bir ortamda bir erkek entelektüel anlamda veya eril özellikleri anlamında öne çıkıyorsa kadın ona aşık olur. Ve o ilişkide beklentilerinizin belli ölçüde karşılanıyor oluşu o ilişkiyi sizin gözünüzde vazgeçilmez kılıyor. Ama eşit ilişkilerde böyle mi? Benim gördüğüm kimsenin kimseye eyvallahı olmuyor. Kadın kocasına senin neyin var ki? Yani ben de çalışıyorum, ben de maaş alıyorum, ben de eve para getiriyorum diyor. Sonra iki taraf birbirine meydan okumaya başlıyor. Şimdi şunu düşünüyor olabilirsiniz. İkimiz de eşit olalım, İkimiz de her işten anlayalım ama aramızda net bir sorumluluk alanı olmasın. E, o zaman da ikinizin birbirine o kadar çok ihtiyacı yok ki. Bu durumda evliliği sürdürmenin bir anlamı kalmıyor. Yani insanlar kolay bir şekilde böyle evlilikleri gözden çıkarabiliyor. Zaten bireysel alanınızda başarabildiğiniz şeyleri evlilikte de devam ettirebiliyorsanız, sürdürebiliyorsanız ve sizin o kişiye vereceğiniz bir şey yoksa ve sizin alacağınız bir şey yoksa, sadece duygusal bağ sevgiyle ve aşkla yürüyorsa bu uzun vadede sürdürülebilir değil. İnsan kendine yetebildiğinde bir başkasına da ihtiyacı oluyor mu? Olmuyor. Mesela benim maddi durumum kötü, senin maddi durumun iyi. Aramızda bir uyum oluşur. Senin imkanların var, benim yok. Sen beni destekliyorsun, al sana uyum. Kadın ev işlerinden anlıyor, çok güzel yemekler yapıyor. Adam bu işlerden anlamıyor, al sana uyum. Bir arkadaşımla eşi home office çalışıyordu ve evde birlikte çocuklara bakıyorlardı. Eşim evde olmasa ben bu çocuklara bakamazdım diyordu. Alın size uyum. Başka bir arkadaşım dünya güzeli bir kadındı. Eşi o kadar çekici değildi ama karakteri düzgündü ve mesleğinde çok iyi bir konumdaydı. Arkadaşıma çok güzel bir hayat sundu ve kız ben onun gibisini bulamam diyordu. Ve ilişkilerinde devasa krizler oldu. Yani bazı ilişkilerde o krizler olsa belki boşanmayla sonuçlanırdı. Ama arkadaşım kolay bir şekilde ilişkiyi gözden çıkarmadı. O yüzden ilişkileri gözden çıkarmayacak bir şey veriyor olması lazım karşınızdaki kişinin. Yani erkek için kadının bir şey veriyor olması lazım. İşte hizmet olabilir, ruhsal hizmet olabilir, manevi hizmet olabilir, arkadaşlık olabilir. Bunu illa maddiyat olarak düşünmeyin. Yani herkes böyle maddiyat üzerinden konuşuyor. Bunu da çok sevmiyorum. Sanki manevi olarak birine bir şey verdiğinde çok değerli bir şey vermiyormuşsun gibi oluyor ama bir insana gençliğini veriyorsun, zamanını veriyorsun. Yani bunlar da önemli kıymetli şeyler. Kızımın bütün sorumluluğu bende. Eşim hem geleneksel bir anne modelinde hem de bir eş modelinde olmamı istiyor. Evin sorumluluğuna dair hiçbir katkısı olmuyor ve üstüne benim maaşıma da el koymak istiyor. Eğer bu adamdan ayrılırsam yüküm azalır diyordu. Erkek reisse ve ben ona itaat edeceksem masaya bir şey koyması lazım diyordu. Kaldı ki bu ilişki eşit ilişki bile değil. Sorumluluk kadında, yetki erkekte. Kadına bir zulüm de var burada. Kadınların evliliği sürdürebilecekleri tek motivasyon önceden çocuklardı. Şu an bu bile aslında evlilikleri sürdürmek için bir motivasyon değil yani. Tabii beklentilerinin haddi hududu olmayan kadınlar da var. Kadınların da maddi beklentilerini yönetmesi gerekiyor. Kadınların lüks ve şatafat beklentisinden bahsediyorum. Bunu verebilecek erkek kaç tane ki zaten?
Oldu da böyle bir erkekle karşılaştım, böyle bir erkek seni niye seçsin? Beklentileri yönetmek bu anlamda önemli. Bunun yanı sıra hiçbir şey vermeyip almak peşinde olan erkekler de var. Sen hayatta vermeyi bilirsen alırsın. Çünkü sunulmayan bir şey talep edilemez. Erkek vericidir, kadın alıcıdır. Eğer eril ve dişil dengede olmak istiyorsan ve kadın sana uyum sağlasın, ilişkide problem çıkarsın istemiyorsan kadın alın, alan taraftır, sen veren taraf olmalısın. Ama sen daha en baştan vermeyi reddediyorsun. Sunamadığınız şeyi talep edemezsiniz. Önce vermeyi bilmen gerekiyor. Sadece vereceğin kişileri iyi seçmen lazım. Yanlış kişilere verici davranıyorsun, suistimal ediliyorsun, insanlara olan güvenini kaybediyorsun ve sonra da kendini kapatıyorsun. Bundan sonra asla vermeyeceğim diyorsun. Bir uçtan diğer uca savruluyorsun. Halbuki kardeşim düzgün seç ya, zor değil. Bir sürü sıkıntılı insan var, onlara vermeyeceksin işte. Hayatta vermeyi bilirsen alırsın. Yani geçmişte yaşamış olduğunuz olumsuz deneyimlerden, kötü deneyimlerden hareketle karşınıza çıkan yeni insanlara faturaları kesmeyin. Herkes sizin geçmişteki veresiye defterlerinizi kapatmak zorunda değil. Bir kere kazıklandın diye herkes seni kazıklayacak diye bir şey yok. Evet, dediğim gibi sadece duygusal paylaşım güçlü bir motivasyon değildir. Şimdi bir de bu trend oldu. Ayrılabileceğin biriyle evlen. Ben daha evlenmeden onunla ayrılabilir miyim? Bunun hesabını yapıyorum. Ya sen zaten en baştan bu kafadaysan o ilişki nasıl yürüyecek? İlişkiyi sürdürmeye değil bitirmeye odaklanmışsın zaten. Tamam, kimse Katolik nikahı yapmıyor ama kafada bu düşünce varsa ilk krizde o ilişki zaten bitirilir. Dünyada ciddi anlamda bir bireyselleşme furyası var. İnsanlar artık idare etmek, yapıcı olmak, problem çözmek, kriz yönetmek bunları istemiyor. En ufak krizde kurdukları, inşa ettikleri o köprüleri yıkıp gidiyorlar. Kimi o eski bireysel ama kafasının rahat olduğu hayata tekrar dönüyor. Kimi de seçeneğim çok yanılsamasıyla zihnindeki ideal ilişkiyi kurabileceği kişiyi arıyor. Evet, sonuç olarak eşit ilişki kulağa hoş gelen ama pratikte çok da iyi sonuçları olmayan bir ilişki modeli. Eril ve dişil dengenin Allah Teala'nın Rahman ve Rahim sıfatının tecellisi olarak fıtrata daha uygun olduğunu düşünüyorum. Hiçbir ilişki modeli insana her zaman saadet vaat etmez. Ama sağlıklı ve fıtrata uygun olan ilişki eşit ilişki değil, denk ilişkidir. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Değerli yorumlarınızı bekliyorum. Lütfen içeriklerimi beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve beni desteklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.